E-Devlet sayfasına giriş yapılır. Ana sayfada arama butonuna EİDS yazılır. Ticaret Bakanlığı EİDS taşınmaz ilanı yetkilendirme işlemi tıklanır. Daha önceden bir yetkilendirme yapmadıysanız bu ekran sizlerde boş görünecektir. Sağ üst köşede yeşil renkte yetkilendirme işlemi yazısını tıklayınız. Sahip olduğunuz taşınmazlar listelenir. Yetki vermek istediğiniz taşınmazı seçerek devam ede tıklayınız. Açılan ekranda yetki belgesi numarası alanına yetki vereceğiniz emlak ofisi yetki belgesi numarasını yazıp sorgula ekranını tıklayınız. Firmaya ait bilgiler açılacaktır. Tarih alanı kısmından yetki vereceğinize dair tarihinizi seçim sağlayınız. Minimum 3 ay yetki verilmektedir. Tarih seçtikten sonra kaydedi seçiyoruz. Yetki ve işleminizin tamamlandığına dair taşınmaz numaranızın ve yetki verilen ofisin TTYB numarası ile ilgili bilgilendirme ekranına ulaşacaksınız. Sağ üstte yetkilendirme bilgilerini tıkladığınızda da yetki verdiğiniz tüm işlemlerin listesini görüntüleyebilirsiniz. Bu alandan taşınmaz numarasını alarak yetki verdiğiniz firmaya iletebilir, firma bu taşınmaz numarasıyla ilanınızı yayınlayabilir.